Herkese merhaba. Bugünkü biyoloji dersimizde hücre teorisi konusunu göreceğiz. Ee, hücre teorisinin maddelerinden bahsedip buna ait örnekler vereceğiz. Bilim insanları mikroskobun on yedinci yüzyılın ortasında icadıyla başlayan süreçte organizmalar üzerinde gözlemler yaptılar ve bu bilgileri hücre teorisi adı altında topladılar. Şimdi Robert Hooke'la başlamak istiyorum. Robert Hooke İngiliz bilim adamı ve bin altı yüz altmış beş yılında kendi mikroskobunu icat etti. Tabii ki bu süreçte ya da bu zamana kadar e, merceklerden oluşan sistemlerle ilgili çalışmalar yapılmıştı. Mesela teleskop icat edilmişti. Robert Hooke da bu bilgilerden faydalanarak şöyle kendi mercek sistemini oluşturan bir yapı ve bu yapıya e, ışık sağlayan bir gaz yağı eklentisiyle kendi ilk mikroskobunu icat etti. Daha sonra e, mantar meşesi ağacının kabuğundan elde edilen şişe mantarını e, kendi mikroskobunda inceledi. Şişe mantarının odunsu bir yapısı var. Hepiniz biliyorsunuzdur ki şişelerin ağzını kapatmakta kullanıyoruz. Bu odunsu yapıyı kendi mikroskobunda inceleyince bu şekilde küçük oda oda yapılar gördü. Ve bunlara Latince'de selula anlamına gelen hücre adını verdi. İlk hücre kavramını ortaya atan İngiliz bilim adamı Robert Hooke aslında incelediği canlı hücreler değildi elbette ki. Ee, ölmüş olan bitki hücrelerinin çeperlerinden oluşan e, yapıları inceledi. Ama ilk defa hücre kavramını ortaya atan bilim adamı olduğu için Robert Hooke önemli bir çalışma yapmış oldu. Sonrasında e, bitki hücreleri, hayvan hücreleri, tek hücreli canlılar incelendi ve hücre teorisinin maddeleri de oluşmuş oldu. Buna göre şimdi hücre teorisinin maddelerini tek tek inceleyelim. Hücre teorisinin ilk maddesine göre tüm canlılar hücrelerden oluşur. Yani var olan tüm organizmaların hücrelerden oluştuğu hücre teorisinde bize bahsediliyor. E, farklı olarak ne söyleyebiliriz? Bazı canlılar tek hücreli, bazı canlılarsa çok hücrelidir. Bir bakalım şimdi tek hücreli canlılara bakteri, arke, amip, paramesyum, öglena gibi canlılar tek hücreliyken mantarların çoğu bitkiler ve hayvanlarsa çok hücreli canlılara örnek olarak verilebilir ama sonucunda tüm canlılar hücrelerden oluşmuştur. Diğer bir hücre teorisi maddemiz hücre canlının temel yapı ve işlev birimidir. Bir bakalım ve açıklayalım şimdi yapı ve işlev kavramlarını. Yapı, yapıyı oluşturan anlamına geliyor. Nasıl bir duvarı oluşturan tuğlalarsa ya da bir arının e, kovanındaki kovanını oluşturan peteklerse hücre de canlıları oluşturan en küçük yapı birimleridir.
İşleve bakacak olursak işlev iş yapan, iş gören anlamına geliyor. Farklı hücre tipleri var burada. Mesela sinir hücreleri böyle dallı ve uzantılıdır. Çünkü sinir hücrelerinin işi, görevi sinirsel iletimdir. Ya da sperm ve yumurta hücrelerinin işlevi, işi üremeyi sağlamaktır. Kandaki al yuvar hücreleri oksijeni ve karbondioksit taşımakla görevlidir. Yani sonucunda hücre canlının temel yapı ve işlev birimidir. Diğer bir maddemiz, tüm hücreler kendinden önceki hücrelerin bölünmesiyle meydana gelmiştir. Şimdi e, hücreler normalde belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra bölünürler ve bir hücreden e, burada resimde gördüğümüz gibi iki hücre oluşmuş. Yani yeni hücrelerin oluşabilmesi için var olan hücrelerin bölünmesi gerekiyor. E, Buna şöyle örnek verebiliriz. Kendi en küçüklük halinizi hatırlayın. En küçüklük halimiz tek bir hücreden oluşan zigottur. Ve ergin bir bireye gelene kadar hücre bölünmeleriyle hücre sayıları artarak bu süreç devam etmiştir. Sonrasında ileri görüntüleme teknolojilerindeki gelişmelerle birlikte hücreler daha ayrıntılı incelenmiş e, ve yeni bilgiler eklenmiştir hücre teorisine. Şimdi buradaki ilk resimde ışık mikroskobunu görüyoruz. Okullarda kullandığımız bu ışık mikroskobuyla soğan zarını, e, ağzımızın içindeki epitel hücresini ya da basit tek hücreli kültür hazırlayıp oradaki tek hücreleri gözlemleyebiliyoruz. Daha fazlasını gözleme, gözlemleyebilmek içinse daha gelişmiş mikroskoplara ihtiyacımız var. Mesela geçirimli elektron mikroskobu yani T E M bize hücrelerin içindeki organel gibi küçük yapıları da görmemizi ve incelememizi sağlayan bir mikroskop. Diğeri taramalı elektron mikroskobu. O da üç boyutlu yapıları, hücrenin içindeki üç boyutlu yapıları görmemizi sağlayan oldukça hem T E M hem de S E M oldukça yüksek teknoloji ürünü olan mikroskoplardır. Bu mikroskopların icadıyla birlikte yeni bilgiler elde edilmiş ve hücre teorisine de yeni maddeler eklenmiştir. Şimdi onlara bir bakalım. Hücre kalıtım materyalini içerir, yani taşır ve bölünerek yavru hücrelere aktarılır. Şimdi kalıtım materyali olarak resimde bir halkasal D N A verilmiş. Bu bir bakterinin kalıtım materyali ve halkasal bir D N A. Daha sonra kalıtım materyalinin sayısı birden ikiye çıkmış. Çünkü kalıtım materyali kendini eşlemiş. Eşledikten sonra hücre bölünmüş ve iki yeni hücre oluştuğunda bu kalıtım materyali her bir yeni hücreye aktarılmış. Yani bu demek oluyor ki hücre kalıtım materyalini içerir, taşır ve bölünerek de yavru hücrelere aktarılır. Bakteri örneğinde gördüğümüz gibi. Diğer bir maddemiz, tüm metabolik olaylar hücrede gerçekleşir. Metabolik olay demek yaşamsal olaylar demek. Yani hücre hangi yaşamsal olayları gerçekleştiriyor diye bakacak olursak mesela sindirim bir yaşamsal olay hücrede gerçekleşir. Solunum bir başka yaşamsal olay, bu da hücrede gerçekleşir. Enerji üretimi hücrede gerçekleşen diğer bir yaşamsal olay ya da e, Bitkilerden örnek verecek olursak fotosentez bitkilerin hücrede gerçekleştirdiği diğer bir metabolik olay. Tüm metabolik olaylar hücrede gerçekleşir.